Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcağı sıcağına yaşanan bir gelişmeyle ilgili bahsedeceğim. Fenerbahçe'den Erol Bulut'un istifasına değiniyor olacağım. Fenerbahçe'den Erol Bulut istifa etti ve ben bu istifa nedenlerini belli maddeler altında topladım. Bu maddelerle sizlere aktarıyor olacağım. Birinci madde olarak, öncelikli olarak takımda bir belli bir on birin olmaması. Erol Hoca sene başından beri sürekli Altay hariç, kaleci Altay hariç sürekli farklı bir on bir deneme çabasında. Sürekli e, rotasyona gitme çabasında ve oyuncuların yerleriyle oynama çabasında. Dolayısıyla takımda bir uyum yok. Takımda bir alışılmışlık yok. E, bu yüzden dolayı sürekli takım e, mağlubiyet ya da beraberlikle sahadan ayrılıyordu. Bence sebeplerden bir tanesi bu. İkinci sebep, Fenerbahçe camiasında şu anda Erol Bulut'un bana göre üçüncü dördüncü planda olması. Bu ne demek oluyor? Bunu birazcık açacağım. Saha içinde bir dünya yıldızı Mesut'la Fenerbahçe için çok önemli ve değerli olan, aynı zamanda da yorumları ve oynayışlarıyla dikkat çeken Caner Erkin var. Her ikisine de söz geçiremiyor hoca. Geçiremez de bence. Ee, saha dışında teknik heyete baktığımızda bir Volkan Demirel var. Volkan Demirel bir Fenerbahçe efsanesi ve bence hocadan, hoca olmamasına rağmen, teknik direktör olmamasına rağmen e, hocadan daha çok e, sözü dinlenir durumda. Yönetim kısmına geçiyorum. Yönetim kısmında da Ali Koç'u bir kenara koyuyorum. Zaten o başkan. Ama Emre Belözoğlu da bence hocadan şu anda daha dediğim dedik bir durumda ve e, yani Emre'nin dediği laflar e, Erol Hoca'nın isteklerinden daha önce gerçekleşiyor. Kesinlikle bu da ikinci sebep olarak belirliyorum ben bunu. Üçüncü sebep olarak Caner Erkin'le yaşamış olduğu bir diyalog vardı. Caner Erkin takımın aslında birinci maddede bahsettiğim gibi bir uyumsuzluğundan, e, takım içi bir huzursuzluktan bahsediyordu. E, Erol Hoca ile bu konuyla ilgili tartışmıştı ve belli bir süre antrenmanlara dahi çıkmadı Caner. E, yaklaşık iki üç maç boyunca da kadroya alınmadı. Ancak sonrasında Erol Hoca kadroya alarak tekrardan Caner'e şans verdi. Aslında hani Erol Hoca'nın ikinci, üçüncü planında, hatta dördüncü planda olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani bir oyuncuyu ya kadro dışı bırakırsın, belli bir süre o oyuncuyu hakikaten de takıma almazsın. Ya da dediklerini yutarsın. Evet sen büyük oyuncusun dersin. Senin bir bildiklerin vardır dersin. Oyuncuya şans vermeye devam edersin. Ama en azından oyuncunun dediklerini de dinlemiş olursun. Erol Hoca her ikisini de yapmadı. Bir gönderdi, bir geri getirdi Caner'i. Bence burada da yanlış yaptı.
Üçüncü olarak değineceğim e, hocanın e, Pelkas gibi bir oyuncuyu asla mevkisinde oynatmaması. Şu anda hücum hattında en çok skorer katkı sağlayan oyunculardan bir tanesi Pelkas. Ama Pelkas asla ofansif orta sahada bir oyun kurucu pozisyonunda doğru düzgün oynayamadı. Dolayısıyla bu da e, en büyük eleştirilerden bir tanesi oldu. Elinde Pelkas gibi bir kozun var. Pelkas şu anda takıma çok iyi uyum sağlamış durumda. Ama sen oyuncuyu ısrarla Mesut olsa da olmasa da kenara itiyorsun ve oyuncunun performansını düşürüyorsun. Bunu yap- yapamazsın yani. Çünkü e, sonuç olarak Fenerbahçe e, her zaman başarı isteyen bir camiadır. Her kulüp olduğu gibi. Dolayısıyla e, bu en büyük hatalarından bir tanesiydi. Ve bir diğer en büyük göze çarpan nokta da otuz yıl sonra bir rekor kırması oldu. Ama bu rekor olumsuz bir rekor oldu. Evinde bu sene altı mağlubiyet aldı Fenerbahçe. Adeta Kadıköy'den çıkış yok mottosu yerle bir oldu. Dolayısıyla e, bu da en büyük etkilerinden bir tanesi. Kaldı ki pandemide şu an seyircisiz oynanıyor maçlar. Ben eminim ki seyircili oynansaydı Erol Hoca daha önce istifa ederdi ya da daha önce istifası istenirdi. Bu da en büyük sebeplerden bir diğeri bana göre. Bir diğer madde ise son olarak bahsedeceğim madde. Bunun goygoyu hatta sosyal medyada çok döndü. Cigolatalı pasta. Yani bunu da birazcık açmak gerekirse Cigolatalı pasta hikayesi şuradan çıkıyor. Fenerbahçe'de sık kullanan, sık kutlanılan doğum günlerinde gurbetçi ağzıyla Erol Hoca Cigolatalı pasta olarak sesleniyor o süreçte. Ve bu bazı Fenerbahçeli taraftarlar tarafından sempatiyle karşılansa da bir kısım Fenerbahçe taraftarı tarafından sürekli eleştirildi. Yani pastaya değil takıma ve taktiğe odaklanması yönünde bu eleştiriler yapıldı. Bence de bu konuda haklılar. Yani her iki taraf için de hayırlısı olsun diliyorum. Mutlaka Fenerbahçe camiasının kafasına düşündüğü bir takım hocalar vardır ve bunlarla görüşme sağlayıp en doğru kararı verecektir. Benim şahsi görüşüm açıkçası kim gelir derseniz tamamıyla bir iç hissiyattan gelen bir şey. Christoph Daum bence takıma gelecektir. Ya da Joachim Löw olabilir. E, takıma gelecek olanlardan bir diğeri de. Ben bu iki hocadan bir tanesini bekliyorum açıkçası.
Ee, Erol Bulut'un da birazcık teknik direktörlük kariyerine değinecek olursak iki bin on yedi iki bin on dokuz seneleri arasında Yeni Malatyaspor'la kariyeri başladı. Daha sonrasında asıl sükse yaptığı, adından söz ettirdiği süreç Alanyaspor'da oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Alanyaspor'da ortalamada yüzde elli ikilik bir başarı oranıyla, e, takımını yönetti. Dolayısıyla, e, Erol Hoca e, iki bin yirminin sonunda Fenerbahçe ile yolları kesişti ancak bu kesişme çok uzun sürmedi. Tekrar her iki taraf için hayırlısı olsun diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.